Ne dinsiz imansızmışsın, başka birine yanmışsın. Beş paralık adammışsın, gururun var mı? Arama beni, nerede görürsen gör, tanıma beni. La beş paralık adammışsın, nele gururun yok mu? Arama beni, nerede görürsen gör zalim, tanıma beni. Hani beni seviyordun, vaatleri veriyordun, evleneceğiz diyordun, Allah'ın var mı? Arama beni, nerede görürsen gör, tanıma beni.
Ee, Yerini buldu.
Evleneceğiz diyordun, Allah'ın yok mu? Arama beni, nerede görürsen gör zalim, tanıma beni. Eyvallah.